Zamanınız hayırlı olsun, saygılı seyrediciler. G R T kanalının efirinde Gagauziya gün gündän programası. Bugün studiyamıza teklif ettik Komradın başını Sergey Anastasov'u ki öğrenme ne türlü giderler işler baş kasabamızda, ne türlü yenilikler burada var, hem ne türlü önderciler kurarlar planları ileriye doğru. Sergey İliç, zamanınız hayırlı olsun. Selamlarım sizi studiyamızda.
Zaman hayır olsun.
Yenilikler için hem planlar için yapılmış işler için sizinle laf etmeye isterim, niyetliyim Sergey İliç, ama biliriz, hani bir de iş yapır mı, yapılmıyor para yok kana. Bu yüzden de bizim sözümüzü, diyalogumuzu isterim para temasından başlayalım. Var nasıl deme, hani artık yarım yıl geçti. Bücet ne türlü tamamlanır, ne türlü harcanır, hem var mı umudunuz, hani yılın bitkisine ne olacak hepsi isle.
Bugünkü gün bu dil pek ilin vakitte deme pek zor vakitte gene yokça söylemez. Zerem deme şükür Allah'a var bir parça ekmek, hepsi insan savaşsız, cenksiz.
Gene de hepsi isle.
Onun için de deme bu Allah'a güç getirme, bu lafları istemiyorum söyleme. Biraz daha zor nice vardı. Zerem çok harçlar hepsi büyüldüler. Yüzde vardı iki yüz prosent büyüldü, iki yüzde üç yüz, hepsi malzemeler oldular daha da pahalı. Şimdi alma iki bin on dokuzuncu yılını, on sekizinci yılında o zaman pek güzeldi zaman. Bize o kadar değildi pahalı malzemeler, bücet büyülerdi, yapardık daha da çok iş. Ama önce deme şükür Allah'a bu yılında. Bugünkü güne kadar bizde şimdi borçlarımız yok. Hani kapalı hepsi borçlarımız. Vardı krediler bizde. Kredileri biz yavaş yavaş az çok az kaldı din kapama. Bu krediler harcadık bu Dambaya, Vinzavod sokaklarında hem de başka programlara. Hani hangisi bize pek lazımdı. Onlarsız insan orada rahat rahat yaşamayacağıydı. Normalde programlar bizde çok iş olur şimdi bu Yalpın içinde. Orada biz tam anladık bu çoktankı problemleri, hangilerinin var yirmi yıldan ziyade bu kolektörler hani hep konuştular uzun çok zaman hep konuştu. Hepsi politikler, hepsi orada. O problemler biz çözdük. Kaldı bitkinci adımı yapma, hani takma o problem, hepsi sistemleri bizim kolektörlerimize. Onun ardına biz de şimdi Yalpımızda işte akıcık duruk paksu. Bu çok az para kaldı din harcama. Zira büyük para gitti bize bu Osvobojdeniye sokağından geçirmeye bu hortumları. Trubalar geçirmeye oradan. Orada dört milyona yakın proyekt. Pek büyük para gitti. Onlar biz kapadık o borçları.
Bu yıl bu iş başa çıkacak mı Sergey İliç?
Bu yıl bu yıl çıkacak başa az iş kaldı. Bizde şimdi İyülün ilkinden kanunlar da biraz değişti. Orada Kendi son adımlarımızı yapacağız. Takacağız bu kolektörlere Tretyakovan sokağından yakır, sonra bu Dubinna sokağından var bir dört beş yerlerden nerede biz lazım yapma, takma bu hortumları bizim kolektörümüze. Da hepsi aksın bize işte bizim bu очистное сооружениелere oraya aksın hepsi. Bu işleri tamamlayacaklar bu yılda. Ki şimdi konuşarken bu supaklama yerlerimizi Rus dilinde söyleyeyim, очистные сооружения anlaşılsın. Orada da biz ensedik bir ensedik, getirdik bir grant Avrupa Birliği'nden. Orada sekiz milyon euroluk projekt. Hani hep iki bin yirmi üç der, iki bin yirmi beş yirmi altı hani tamamlanır. Da o problem de hep çözülecek.
Da bu koku yalpıda kaybelecek, öyle mi?
Ama koku kaybelecek şimdi.
Angısına zeyt çeker çok yıl artık insanlar burada.
Ya bizde şimdi koku bizde yapıda kaybelecek yakın zamanlarda bu yılda. Yani açan biz tamamlayacağız bu kolektörlere, takacağız hepsi sistemler. Ama koku kalacak orada Komrat'ın ince demeye yakın Kirsova. Oradan öteye doğru koku kalacak da orada очистное сооружение bizde hep çalışmayacak. Ama Komrat'ın içinde bu tarafta koku gidecek, olmayacak. Ama da
O zaman bu büyük ekologiya soruşlarını çözmeye deyni toplandı bir yeri hem partnörlarınız aşırı devletlerden, doğru anladım, öyle mi?
da doğru.
Hem Komrat kendi kuvvetinden, regional kuvvetler hem de Moldova'nın kuvvetleri birlikte.
Yani Komrat bizde Moldova'da sadece bir kasaba hangisi kendi parasını da hep harcar bu işlere. Her yıl dört beş milyon lei. Bu yeni su sistemlerini geçirme, bu kolektörleri ödeme. Devletten bize geldi iki tranş bu kolektöre geldi hem de kanalizasyon sistemlerinin Geofizika mahallesinde. İkinci tranş biraz zor gider bu yapın ötende. Bize bulunmarmış minister hani imzalasın bu ince deme işler hani gittiler orada da. Onun için de işler biraz çekilirler. Biz her gün telefon açıyoruz bu bakınlıklara, Moldovan bakınlıklarına. Hem de çok az para son zamanında bize gelir ince deme regional bizim ince deme avtonomiyamızdan. Yürünce gelirdi bize beş, altı, yedişer milyon lei. Bu yıl bir milyon lei sadece. Büdjet büyüler ama para bize azalır. Onun için de bu problemleri biz çözmeye daha hızlı lazım gelsin her taraftan yardım. Gelsin değil sadece kendi primariye, Moldova'da yok öyle bir örnek hani diyeyim hani kendi primariye çözdü bu problemleri. Yok bir de primariye yani kendi kendisine çözebilir bu problemleri. Biz onun için de beraber çalıştık iki bin yirmi birinci yılına kadar. Ama iki yirminci ikinci yılında, yirmi üç yılında bizde iki milyon düştü hem de bir milyon şimdi bu yıl için. Bu milyar trisadan hiç de, dil bir bir milyar üç yüz milyon.
Bu kadar Komrat'ın büceti, doğru mu anladım?
Yok, o kadar para gelir bize önce deme kap investitsiya hani gelir.
Değil.
Yönünce gelirdi beş, altı, yedişer milyon lei, onlar da vardır olduydu. Ama bu yıl için sadece bir milyon Komrada. Başka da köylere yüzer bin, iki yüzer böyle parayla biz yok nicä çözmeye, önce deme bu eski problemler, angılar çekilerler yirmi yıldan şimdi ziyade. Bu problemler da adım adım savaşırız çözmeye ama önce deme isteriz biraz daha da ziyade etsinler bize.
Ama gene de adım adım savaşırsınız çözme.
Hani değil sadece bize. Her bir köye hem de hani daha çok iş yapalım insan için.
Sergey İliç, söyleyiniz, bütünden bu yıla Komradın büceti ne kadar kurêr hem ne türlü toplayabilirsiniz paraları, zeydelettiniz mi vergileri insanlar için hem ekonomika agentleri için bu yılın?
Ben şimdi iki bin on dokuzuncu yılında bizde için bücet vardı seksen milyon. O zaman bize iş yapma bizim şey, kasabamızda kalardı on beş yirmi milyon lei. Hem de kendi daha ucuzdu malzemeler, her tarafı daha ucuzdu. O zaman biz çok iş yapardık. Şimdi oldu bücet yüz on milyon ziyade oldu. Ama harçlar o kadar büyüdüler hani kendi Komrat'ta bize kalır sadece dokuz milyon. Bu yeni hani dokuz milyondan bu yol parası altı milyon hem de üç dört milyon kalır hani çözme bu problemler hani var bizde. Onun için de bu para pek az. Bizim, biz daha çok çalışıyoruz bu grantlarla. Avrupa Birliği'nden bu C I Z şimdi yakın on beş yirmi milyona bizde yaptı çok bu sport yerlerini altıncı okulunda, yedinci, ikinci okulda. Sonra başka grantlar geldiler çok bize. Onlarla biz nicä deme ilerlederiz bizim şehrimizi, kasabamızı hani bir şey durgutmama işleri. Ama ileri doğru da hep çalışırız. Var çok işlerden deme hani parasız da biz yaparız. Hani yardımcılarla kendi belediyenin işçileri, primariyanın işçileri çalışırlar. O nerede köpekler için yer yaparız. Orada da çalıştılar. Sonra yardım bize gelir başka yerden de insan da. Kim sever hayvanları o yardım eder. Kim ister katılma hani olsun güzel kapının ön, e, avluların e, yolda yanında nerede avlular bulunur. Onlar da katılırlar. yetmiş prosent primariye, otuz insandan. Bulursunuz deme neyle çalışma hani bu pahalı, pahalı zamanda hani durgutmama işleri.
Gene de bu birlikte bir iş, hepsi lazım katılsın.
Hani hepsi katılsın lazım.
Boşta gezen köpekler için mahsus yeri kurêrsınız artık söylediniz onun için Sergey İliç. Aprel ayında bizim kollegalarımız <clears throat> bulundular burada, sizinle intervyu yazdılar.
Doğru.
Gördük hani tertipli bir yer. Lazımdı koyasınız orada fidanları hem de yapıyı yapasınız lazımdı. Şimdi avulları.
Avlular.
Şimdi ne türlü durumda burası? Bu proyekt ne türlü geliştirilir?
Şimdi yer düzelinde oldu düz. Avlular hazır, yapılı. Elektrik geçirilmiş. Su orada yanaşık var. Şu an bulundu orada da var bizim bu iş adamlarımız Grigoriy Marar, Orada onda var nereden takma suya. Problem yok. Hem de şimdi takıyoruz bir ev, hani hayvan doktoru nerede yapacak operasyon. Bu işleri hepsini getirecek. Beton döküldü işte, kanalizasyon sistemleri çıkan, çıktılar. Şimdi ileri doğru yavaş yavaş adım adım getiririz ki bitkiye kadar o getiririz bu işleri bitkiye kadar. Şimdi koyduk orada bu ince deme videoda koyduk orada kameralar duruyorlar, hep bakıyorlar, seyrediyorlar o yerler. O da etti para. Hem de çok yardım bize geldi bu organizasyondan Soil for Soil. Bu insanlar hani çok severler hayvanları. Biz açan onlarla ince deme bir şey yapmardık. Onlar her yıl bir şey bir şey yaparlar. Da onlar bize yardımcı olurlar bu ince deme общественная организация. Bu grup, inisiyatif grubu. Da onlar bize pek onlarla bir yerde çalışırız. Hem de insan pek açık hem de değil sadece laftan ama halisten de yardım ederler. Sorarlar hangi problemler biz yakışır çözme, hangilerini siz. Onun için de sanırım hani bu yakın zamanlarda bu yıl biz bitireceğiz bu yeri de. Olacak hani yüzde yüz çok işler orada talem olsunlar. Lem alınsın bir araba da hem de iki üç kişi hani çalışacaklar orada. Ziyade çalışmayacak. Şimdi olarsa daha da çok yerlerden gelirse de bize önce deme hayvanlar, köpekler, o zaman biz belki alacağız daha da ziyade insan. Ama bu yıl için iki üç.
Sadece Komrattan kabul etmeyeceğiz. Yakında bulunan köylerden, kasabalardan da kabul edeceğiz.
Da sadece Komratta ya onlar da yakışık getirsinler bize önce deme hani öldürmesinler köpekleri. Onları biz başka işler lazım düşünme, yapma değil, öldürme, öldürme bu büyük günah.
Kaç köpek varınca kabul etsin bu kurum hazır olduğunun elbetki.
iki yüz köpeğe kadar ama biz onları uzun zaman tutmuyoruz orada. Biz onları yaparız, geçirilir hayvan doktorundan yapılır operasyon. Onun ardına biz onları paklarız. Hani olmasın gene önce deme yeni paller doğmasınlar. Onları biz paklarız bu hayvanları da kolereriz kasabaya. Kasabada konular bir kulağına hem de vaksinalar konulur hani olmasınlar, zarar vermesin. Onlar bu hem de büyük köpekler de var, angılar biraz daha fena. Onlar orada tutar daha da çok vakit. Hani uslandırma onları. Türlü türlü var preparatlar, var başka şeyler. Uslandırdılar o zaman kolerme onlar kasabaya.
Bundan gayrı birkaç iş yeri daha açacağınız burada. Ta kimse iş bulabilecek bu proyektin yardımının.
Da iki üç kişi, da iki üç kişi işleyecek, o kadar çok aç, açılmayacak burada. O kadar dil ince deme. Şimdi lem hazırlama sadece yerim de koyma bu işi. Bu biraz daha da çok zaman gider hem de ama para o kadar çok gitmiyor oraya.
Sergey İliç, yılın çeketmesinde hükümetin kararından büdjet sferasında işleyen uzmanların ay paraları yükseldi. Ama kasabaların, köylerin büdjetleri değişilmedik kaldı da bugünkü günde artık çoğu primarlar Gagauz yerinde söylüyorlar hani güzün kışa doğru karşı gelecekler zor bir durumdan açan olmayacak nereden, neyle, hangi parayla ödeme bu insanların ay paralarını.
Siz bu duruma nice bakırsınız? Karşı gelecek mi Komrat da bu zor durumla hem var mı umudunuz, hani hükümet gene karşı çıkacak da yardım edecek bu durumu çözmeye?
Bütün Moldova'da var dokuz yüz primariya. dokuz yüz primariya, bütün bücetten Moldova'nın var on on beş prosent para bücetten için sayma Moldova'nın bücetinden. Moldova'nın bücetinde var altmış milyard bugünkü gün. Ama sadece maksimum on milyard bulunur yerli, nicä demää, bücetlerde, hani primariyelerde. Kalanı paralar bulunmuyorlar primariyelerde. Bugünkü gün açan devlet karışır bizim o az paraya. O para hani pek az, hani çözme problemleri. Onun için de yoktu yirmişer, otuzar yıl ne yol ne bir şey. İnsan hep çamur çiğnedi. Niçin derim her zaman on da yıl yönünce, elli de yıl yönünce yerli yere, primariyalara her zaman verirler pek az para. Na vergilere göre, o paralar biz toplarız vergilere göre. Hepsi büyük vergiler giderler devlete. Ne yapar o parayla biz bilmiyoruz. O işleri o kadar görmüyoruz. Ama açan bu az parayı biz biraz zedelettik, açtık iş yerlerini, hani bizde olsun daha büyük bücet. Biz onu büceti yetiştirdik, getirdik daha yüz on milyona kadar. Onlar katıldılar bizim bücetimize kendi kanunlarından. Kaldırdılar maaşları dili yüzde yirmi prosent. Nice biz bücetimiz kalktı bizim primariyada. Onlar kaldırdılar maaşları yüzde yüz prosent. Da bu işi yaptılar son beş yıl. beş yüz prosent'e kaldırdılar kendi maaşlarını. Değil sadece primariyelere. Primariyelere sadece yüz kaldırdılar ama başka yerlerde var. Kültür tarafından, sport tarafından hepsi harçları bize yükselttiler beş yılın içinde beş yüz prosent. Ama bizim bücetimiz büyüdü sadece yüz prosent. Niç o zaman vardı bizde seksen milyondan yirmi milyon para, hani yapma yol, yapma başka. Bugünkü gün var yüz on milyon ama sadece dokuz milyon. Onlar bizim harçlarımızı bize sormadan büyüttüler. Ekonomik ince deme bakınlıklarda lazım insan düşünsün bir şey yaptıylan. Bütün dünyada bücet kalkmış yirmi prosent'te. O zaman kalkar maaşlar da yirmi prosent'te. Da bu iş olur her yıl. Ee, böyle bizde Moldova'da olmur. Ama kendi ince deme ihtiyar insanlarına kaldırdılar sadece beş yılın içinde altmış prosent'te pensiyaları. Hiç orada da kaldırmadılar beş yüz prosent'ten ince bizde. Onun için de kendi primariyeler hepsi kaldılar parasız. Bugünkü günde Vancı kaldırma daha da beş yüz prosent ama naş lazım alma kredi bir şey olsa din ödeme maaşları e o zaman neç lazım primar, neç lazım bu primariye kendi kendisine bir şey yapmadan e, ince deme kasabada kasabada lem iş olsun. Yıl biz lazım bakma hani iş insana yapma ama değil maaş kabul etme.
Siz de söyleyesiniz, hani halizden zor bir durum, ama ondan sizin bakışınıza göre nasıl varınca çıkma?
Biz sentyabr'a kadar, ta güz zamana kadar var paramız hani ödeme bu maaşlara ama öteye doğru yardım olmazsa devletten hani bunlar kapama biz o maaşları ödeyemeyeceğiz. Ödemeyeceğiz. Yavaş yavaş gene ben kendi zamanında ta iki bin on beşinci yılında, on altıncı yılında E, vardı çok e, kollektiv bizde, kültür kollektivleri vardı. Düz hava Komratta bizim bücetimize vardı bu duhovoy orkestr hani vardı. Onların bugünkü gün maaşları on milyon, dokuz milyon büyün, büyün. O zaman vardılar iki milyon. Açanlar biz değiller. Biz onları zamanında geçirdik e, Kültür Bakanlığı'na. Nerede lazım olsunlar. Da biz bu işi yapmıyorduk. Biz onları bugünkü gün kaybedecektik o kollektivler. Onlar büyün olmayacaklar. Bize primariyada e, lazım da alma ta ödünç yedi milyon din onlar da oluyorlar bizde. Bizde mi o üç milyonu vardı hani kalmış hani yapma yol insana trotuar e, kanalizasyon sistemlerinin. Burada da lazım da alma kredi daha yedi milyon din onları tutma yüzde yüz. Onun için onları biz o zaman geçirledik e, Kültür Bakanlığı'na geri. Bize yönünce tutarsınız aklınızda iki bin on ikinci yılında onlar durardılar bizde Rayadministratsiyada. Rayadministratsiya onları tam ne kavgalar oldu o zaman primarla, Formuzal o zaman başkandı. Da onları aldılar da geçirdiler primariye. Primariyanın için daha çok parası var. Primariye değil lazım bir şey yapma. Kanalizasyon sistemleri hepsi kolektörler çalışmıyor, her işte kokar ama biz lazım şimdi administratsiyanın yerine ödeme maaş insana. Bu hiç dil doğru iş oldu o zaman. Komrat o zaman kaybetti minimum bir yirmi milyon lira bu işlerden oldu o zaman. Bugünkü gün biz o biraz ince deme koyduk onları oraya geri. Bugün onlar yıl hani onlar çalışırlar. Kalırlar bize onlar bir gün çalışmacılar. Bu yıl onlar biz lazımdı ince deme kolerme eve. Bu yıl oluyorlar bizde primariyede. Ama orada onlar çalışırlar. Gagauziyanın büceti daha büyük.
Sergey İliç, bu kararları tek başınıza kabul etmeyersiniz. Elbetki nasaatla birlikte sizin bu düşünmeklerinizi, bakışınızı nasaat ne kadar yılın kabul eder? Hani bu kolektivi bırakma, bunu geçirme, bir şeyi kabul etme, değişilmekleri giriştirme ki para daha faydalı, daha doğru harcansın deyni bücetten.
Nasat ben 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 açan oldum iki bin on beşinci yılda primar, insan beni ayırdı primar ve o zaman insanla konuştum ilk. İnsanı topladık. iki bin on altıncı yılında vardı programlar nerede biz insanla niye lazım insana ilk. Hepsi insan geldi dedi biz elli yıl çamur içinde gezeriz. Bize lazım çıkarma bizim uşaklarımızı çamurdan, onlar buradan giderler. Uşak istemiyor burada olmuş on sekiz yaşında on yedi hep çamur çiğneme ta da yirmi yıl, ta da otuz yıl. Da o zaman ben duydum hani insan yılk ister su o zaman yılk su isterler olsun evde hem yılk. İkinci bu yol hani çamur çiğnemesin. Üçüncü istediği insan kanalizasyon sistemlerini. Onları vardı çoyunda hani evde septik. Onlar bu işi e, nerede biz geçirdik kanalizasyon sistemlerini yüzde ellisi sadece takıldı. <laughs> Ama ellisi bugünkü günde hiç istemiyor takılma. Çadırın da durumu aynı. Hep öyle. Çadırda geçirildi ta iki bin onuncu yılında, on ikinci yılında ta Formuzal'ın zamanında o zaman geçirildi yüzde yüzde kanalizasyon sistemlerinin. Komrat'ta hiç proje de yoktu. <laughs> Komrat'ın hiç projektleri de yoktu. Ama her zaman hepsi derdiler, hepsi para der Komrat'ta. İnce para Komrat'ta ama kanalizasyon sistemleri değil bizde. Para vardı Komrat'ta daha çok ama vardı Bağlandık çok harç. Bütün kültür durardı Gagauziyanın, Komrat'ın büdjetinde başka harçlar durardılar. Ben konuştuğum insanın işittim hani onlar ne problemler, ne acır onlarda. Onun için de ben o zaman geçirdim kolektivleri, nerede lâmda olsunlar onlar. Ee, o para hani bizden cidden biraz e, boşandı, hani oldu boşta, biz onları hepsi için kolerdik, yılk yaptık insana bu Lenin sokağında, sonra başka trotuar, yoktu trotuar da. Hasta insanlar, invalidler, pinerler onlar hiç geçemiyorlar kolyaskayla hani gitsin yetişsin e, merkeze, cidden sentra yetişsinler, onlar bu işi de yapamadılar. Onun için de o zaman bu paralar da, da
Elbette kasabanın yaşayanları hak ederler ki sokaklar da pak olsun, koşullar da iyi olsun.
bu yıl insanlar bizden istedi. Onun için de ben bu programdan da gittim. Biz o zaman adadık hani üç kilometre yılda biz yapacağız yol. Biz yaptık yedişer kilometre. iki kilometre, iki kere ziyade yaptık. Benim programımda vardı üç kilometre yılda.
Program dediniz de burada isterim sorayım Sergey İliç, güzel yerindeki seçimler geçsinler lazım.
Yani
İnsan primarları kendi köylerinde, kasabalarında ayıracak. Sizin var mı niyetiniz yeniden bu seçimlere katılma?
ben daha yönünce söyledim hani başkan gitmiyorum hani gideceğim e, primar tabi bir kere lazım bitirelim bu var çok proyektlerini çektik. Bu açısnaya, kollektorlar hepsi için tamamlama sonra bu Yalpuk'ta bizde güzel proyektler çektiler. Yalpuk ekildi fidanlar. Orada ta bin dokuz yüz seksen, iki bininci yıllarından ta hep hepsi primarlar istediler ekmeği fidan orada. Hep ektiler, onlar hiç koyunlar onlar çiğnediler, son e, büyümediler orada tuzlu bulunur topraklar. E, yıl e, projekten biz size geçirdik orada iki gektar toprak getirdik, orada büyüttük. Fidanlar oldular altı yedişer metre şimdi yüksekliği. Hep Yalpuk'ta. Bu projekti biz istiyoruz ilerletmeye ileri doğru. Anta yetişsin e, Gavrilka sokağından Osvobojdeniye sokağına kadar bu merkez orta yeri yani bizde var kasabada. Orası hem olsun yeşil hem de olsun pak su. Bu programları din tam anlama lazım da çalışma. iki üç dört yıl talem çalışma da tam anlama bu hem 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 zor problemlere hani çözülürler hem de hani çözülürler hem de hem çözme onları. Bu drenaj da oldu. Baş çok problemler biz yakıştı yetiştirdik çözmeye bu sekiz yılın içinde. Ama daha lazım dört yıl din çözme, bitirme, tamamlama, onun ardından şan programımıza e, olmayacak bu. Hani gitmeye gene ileri orada.
Sergey İliç, yeni başkan ayrıldı. Artık biliriz Evgeniya Gutsul insanın seçmesini, kararını elbetki sayarız hem kabul ederiz. Siz bu seçimlerde, başkan seçimlerde başka bir kandidatı tutturdunuz. Sizin için bu beklenen bir sonuçtu mu olsa değildi mi bu seçimlerin sonuçları? Hem de yapıldılar elbetki büyük adamaklar, çok adamaklar. Hani her bir köyde, kasabada büyük proyektler geliştirilecek, yaşamak değişecek, ay paraları insanların yükselecek. Siz Ne türlü umutlarla Gagauziyanın geleceğine bakıyorsunuz yeni başkanın?
Ben yaşarım Moldova'da bugünkü gün. Bizde var, bizim devletimiz var. Bizde devlette var dokuz yüz köyümde kasaba. Ben istemiyorum olsun sadece Komrat güzel. Hem de temizli. Bu işleri ben istemiyorum. Ben isterim olsun bütün Moldova. Her bir köy nerede olmasın, kar Gagauziya'da olmasın. Bana lazım olsun bütün Moldova, o zaman bizde olacak devlet. O zaman olacak vergiler, o zaman olacak başka şeyler. Şimdi açan biz konuşuyoruz sadece Gagauzia'nın demek köylerini hem de kasabalarını veya Tarakliya ya Argiyev, bu benim bakışıma göre bu biraz değil doğru. Şimdi ben hani bu projelerden ben atılacağım, ben onlardan atılmayacağım. Kim bize gelir parayla ister koyma, koysun. Burada hiç karşı biz bir şey getirmeyeceğiz. E, dil benim işim nereden o para gelecek, e, var bizde bu işin prokurorlar var, başka kuvvetler, o dil benim işim. Ama gelirken bir şey Komrat'a biz sonradan atılmayacağız. Hem de bu seçimlerde de insan ayırdı. Kimi ayırdı onu biz ince deme <clears throat> ona memnun olacağız. Kimi ayırdılar ayırdılar. Bugünkü gün Gutsulu var, bugün bizde ince deme sud var, hepsi koydu onun yerine. Hani dedi kanunlar kimse ince deme bastırmadı bir şey çalışsın. Ne de olsun. Kendi başka problemler için değil bizim işimiz var. Derim korrupsiya var, prokuratura. Çok laf olur hani bütün Moldova'da. Bütün Moldova'da pek çok laf ettiler. Hani dil doğru seçilmiş, doğru mu seçilmiş. Bu işlerle lazım bugünkü gün önce demeye çalışsın kendi insan kim para bu işin kabul eder. Burada sud, burada prokuratura, korrupsiya, devletin var kuvvetleri. Biz bakarız hani biz şanta iki bin on yedinci yılda hep bir parça toprak hangi bizde bulunur. Biz ona başta çıkmadık bu Gagauz Koplan. <laughs> Orada kanunlar hiç daha o çıkmadı başa.
Daha çıkmadı başa, öyle mi Sergey İliç?
Orada biz yüzde yüz doğruyuz. <laughs> Bu işler daha çıkmadılar. Hangi da kuvvet geldi bize. Demeye. Onun için de bugünkü gün biz çalışacağız o başkanla kimi ayırdı insan. İlk. Ama biz böyle seçim beklemedik. <laughs> Yüzde yüz yani söyleyeyim biz bekledik ikinci turda Petrov'u da sosyalistler o zaman. Öyle gösterirdi kendi <clears throat> sondaj hani yapıldıydı. O öyle gösterirdi. Hani ikisi çıktılar. Nu çıktı ince deme Şor'un partisi. Biz çalışacağız. Biz gitmeyeceğiz bir yere ama benim bakışıma göre ben isterim Moldova'da olsun hepsi. Değil olsun sadece Argeyev'de, Komrat'ta, Tarakliya'da, başka bir yerde. Bu değil doğru.
Burada böyle diyeceğiz, hani iyiye çalıştığından iyi de olur.
Da, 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 da.
Halizden. Sergey İliç, yaz başladı, nice de her yıl, bitki yıllar nasaatla birlikte kabul ettiğiniz kararı uşak bahçelerini sıra sıra bir grafiğe göre kapama.
Hı hı.
Bu kurumlarda yaz zamanında onlar kapalıyken ne türlü değişilmekler olacaklar, neler yapasınız lazım, ne planladınız?
Hı hı. Bizde hem büyük işler olur da bugünkü gün dokuzuncu başladı.
Başımızda orada sistemler, ısıtıcı sistemlerde büyük problemler vardı. O çocuk bahçesi pek çok para harcardı kış zamanı. Şimdi bu doğal gaz açan pahalandı pek, onlar kaldılar parasız. O bir bahçemiz vardı, hani pek kötü durumda bulundu. Şimdi orada giderler işler, hani koyarlar sıcak olsun duvarlar, daha az gitsin enerjik. Hem de başka sistemler konuları, örtüler değiştiler orada gider. O hem büyük işler ama her bir çocuk bahçesinde de biz ilerlederiz kişileri. Orada beşincisinde de yedincisinde de bizde Almanya'nın bütün Moldova'nın hepsi çocuk bahçelerini Komrat'ın diyeceğim num, bir numara. Bizde hem iyi çocuk bahçeler, hem iyi durumda bunlarla dış tarafından, iç tarafından bizde praktik kalmadı bir de çocuk bahçesi hani bugünkü gün zor durumda, hani kötü durumda bulsun. Onlara pek çok para konuldu. Kendi bütçemizden de çok proje, grant getirdik. Japonya'dan da, Polonya'dan da, Almanya'dan da her taraftan geldi çok çok proje, hani değil sadece bizim paramızla olsun. Bugün Avrupa e, köyün projesine göre bu devletin var projeleri çalışırlar hep orada. Da orada da dokuz milyon liraylık o pek büyük para bugünkü gün bir çocuk bahçesine. Alma şimdi dördüncü çocuk bahçesine orada gitti üç milyondan ziyade üç yıl yönünce. Orada sıcak oldu. İçinde oldu evroremont. Hepsi bugünkü gün orada kokular gittiler. Orada pek kokardı o çocuk bahçesinde kanalizasyon sistemleri. Orada pek, hem pek kötü durumda bunlar bu çocuk bahçesi. Başka çocuk bahçelerinde yapılmıştı. Biz gördük hani var çok yerler nerede pencere değiştirmişler. Bize kadar da bir iki yerde örtü olmuştu. Ama o bizde çok çocuk bahçesi var.
Analara, babalara uşak başçalarını kapayacak ana haberlersiniz. Bugünü kapanacak, bugünü açılacak. Ama her kere uymêêr, bekim yakışmêêr o gündä nice planladınız açma uşak başçasını.
Bizde
Bu yıl da öyle olacak mı? Çünkü bilirim, hani zor durumda kalırlar analar, babalar.
bizde sadece sadece dokuzuncu bahçesinde biz varınca dil doğru beş bir hafta iki geç başka çocuk bahçelerinde zamanında gider hepsi.
Biraz geç kalasınız varınca.
Var prosedürler de var. Şimdi biz temizlik yapmaya lazım koyma prosedürlere gozakupken gider. Orada gider biraz zaman. Sonra gelir firmalar bir ensemiş öbürü e, verir konstatatsiya. <laughs> Geçer zaman hepsi bizden çekilmiyor. Biz de yok yapma onu daha da ileri doğru hepsi değişir bugünkü gün. Malzemeler pahalanırlar, biraz ucuzlanırlar. Kendi üç ay önce bir sorun yok yapma. Onun için de var çok şeyler hani bizden çekilmiyor o kadar. Ama kalan hepsi çocuk bahçeleri onlar gelişler zamanında açılacaklar. Sadece dokuzuncu çocuk başı ben ona adayamıyorum. Bize bilirim hani orada var pek çok iş.
Vakıt gösterecek. <clears throat> Sergey İliç, var daha soruşlarım ama yazık zamanımız yaklaştı kendi sonuna. Ben şükür ederim size, hani kabul ettiniz bizim teklifimizi hem verdiniz cevap benim soruşlarıma. Eminim hani gene buluşacağız stüdyamızda da başka soruşları da elbetki açıklayacağız.
Sağ olun.
Sağ olunuz. Size de şükür ederim saygılı sesleyicilerimiz, hani bizimle birlikteydiniz. Derim size kalınız sağlıcakla hem de kalınız G R T kanalından birlikte.